Güneş enerjili sıfır atık teknesidir. Yazın söz bana aittir. Sosyal medyada binlerce vardır. Dün
Ya dur, düşeceksiniz. Düşersiniz, dikkat edin.
özel bir sudur. yüzde yirmisi maden suyu olan, su altı su üstü yeşil, mavi, turkuaz renklerin görüldüğü, koruma altında olan birinci derece doğal sit bölgesi olan çeşitli kelebeklerin yaşadığı, levrek kefal balıkları, su üstündeki kanatlılar, görülmesi gereken harika yirmi üç yirmi beş dakikalık bir seyirdir. Benim, e, teknelerimiz doğa dostu, güneş enerjili, sıfır atık teknelerdir. iki bin on altı yılında Çevre Bakanı'nın almış olduğu kararla beş yıl içinde teknelerimizi güneş enerjisi dönülmesi için, e, bilgi verildi. Tabi bu beş yıl içinde araya pandemi girdi. Zayıfladı tabii turizm anlamında. Devlet bize bir süre daha verdi, uzattılar. Ama biz de Allah utandırmasın. Bütün teknelerimiz şu anda on altı Mayıs iki bin yirmi dört tarihi itibariyle tamamı güneş enerjili oldu. İnsanlar memnun ve, e, yurt dışından da duyumlardan gele-, gelenler elektrik bot, elektrik bot Rus olsun, İngiliz olsun. Bu sene biraz da Polonyalılar gelmeye başladı bizim buralara.